Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Kasım Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar MİA Teknoloji bu sabah finansallarını açıkladı. Hem de faaliyet raporunu da paylaştı. Önce finansallardaki rakamlara bakalım. Sonra faaliyet raporundaki bazı notları sizlerle paylaşacağım. MİA Teknoloji bu bilançoda 87 milyon TL net kar açıkladı. Yani şöyle listede net kar rakamlarına çeyrek bazda baktığımızda bir önceki bilançoda 30 milyon TL zarar açıklamıştı. Bu bilançoda 87 milyon net kar. Ama rekor net karı 2024'ün birinci çeyreğinde açıklamıştı. 726 milyon TL net kar açıklamıştı. 2023'ün son çeyreğinde 319 milyon TL net kar. Geçen yıl 3. çeyrekte 153 milyon TL net kar açıklamıştı. Yani enflasyonu da düşündüğümüzde geçen yıla göre de net karı yarı yarıya neredeyse düşmüş gözüküyor arkadaşlar. Mesela 2022'nin son çeyreğinde 234 milyon TL net kar. 2022 3. çeyrekte de 82 milyondu net karı. Yani 2 sene önce de çeyreklik bazda 3. çeyrekte 80 milyon civarında net kar açıklamıştı. Bu bilançoda da 87 milyon TL net kar açıkladı. Yıllıktaki net karına baktığımızda son bir yılda 1 milyar 164 milyon net karı var. Bir önceki bilançodan yıllıktaki net karı 1 milyar 230 milyondu. Ondan önceki bilançoda son bir yıldaki net karı 1 milyar 325 milyon TL idi. MİA Teknoloji toplam borcu artmış ama net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Yani nakitleri borcundan daha fazla. Toplam borcu 1 milyar 23 milyon ama net nakit pozisyonu ise 80 milyon TL. Bir önceki bilançoda net nakit pozisyonu 72 milyondu. Ondan önceki bilançoda net nakit pozisyonu 112 milyondu. Mesela 2022 sonunda net nakit pozisyonu 162 milyondu arkadaşlar. Öz kaynakları tarihinin en yüksek seviyesinde 3.2 milyar öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda 2.8 milyardı. Yani öz kaynaklarını yaklaşık 400 milyona yakın bir bilanço döneminde artırmış gözüküyor. Geçen yıl 3. çeyrekte öz kaynakları 1 milyar 65 milyondu. Bir yılda öz kaynaklarını 3'e katlamış gözüküyor arkadaşlar. Öz kaynak bakımında iyi bir öz kaynak artışı olmuş. Satışlarına baktığımızda 303 milyonluk satış yapmış bu bilanço döneminde. Bir önceki bilançoda 305 milyon, daha önceki bilançoda 1 milyar 24 milyon net satış yapmıştı. Mesela 2022'nin son çeyreğinde satışları 743 milyondu.
Yani enflasyonu da düşündüğümüzde 2022, 2023 bu zamanlara kıyasla düşük bir satış rakamı var. 2023 3. çeyrekte, yani tam bir yıl önce çeyreklik bazdaki satış rakamı 549 milyondu. Bu bilançoda 303 milyon net satış yapmış. Yıllıktaki satış rakamı 2.2 milyar. Bir önceki bilançoda yıllıktaki satış rakamı 2.4 milyardı. Ondan önceki bilançoda 2.5 milyardı. Mesela 2023 3. çeyrekte satış rakamı 2.1 milyardı. Bu bilançoda 2.2 milyar net satışı var. FAVÖK 202 milyon. Mesela 2022'nin son çeyreğindeki FAVÖK 416 milyondu. Aradan neredeyse 2 yıl geçti. Yarı yarıya bir FAVÖK açıklamış. Mesela 2024'ün ilk çeyreğinde 917 milyon FAVÖK vardı. Bu bilançoda 202 milyon FAVÖK açıkladı. Yıllıktaki FAVÖK rakamı 1,5 milyar. Bundan önceki bilançoda yıllıktaki FAVÖK rakamı 1.7 milyardı. 2024'ün birinci çeyreğinde de yıllıktaki FAVÖK rakamı 1.7 milyardı. 2023'ün 3. çeyreğinde, yani bir yıl önce FAVÖK yıllıkta 1.1 milyardı. Bu bilançoda 1.5 milyar FAVÖK üretmiş. Yani net nakit pozisyonunda olması bir kere olumlu. Öz kaynaklarını güzel bir biçimde artırmış. Tabii bundan önceki bilançolarla kıyaslandığında bir önceki bilançoya göre iyi ama 2023 ve 2022'nin sonu daha iyi gözüküyor rakamlar bazında arkadaşlar. Ama bir önceki bilançoda da zarar açıklamıştı 30 milyon. En azından bu bilançoda 87 milyon net kar açıkladı. Faaliyet raporu var. 74 sayfa, şöyle özet bir biçimde bakacağız. Ana sektörlerde faaliyet gösterdiği savunma sanayi, savunma teknolojileri, akıllı ulaşım, mobilite, entegre ve kritik tesis sistemleri, yenilenebilir enerji ve SCADA teknolojileri, kimliklendirme, sağlık bilişim sistemleri, metaverse, sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliği, sistem entegratörlüğü ve siber güvenlik denmiş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ofisler, şubeler, bağlı ortaklık ve iştirakler. %100 bağlı ortaklığı 3P Mobility Teknoloji AŞ, %70 Enerji ve %28,5'da Vitalis Teknoloji AŞ. Yurt dışı bağlı ortak ve şube temsilcilikleri de %49 MIATK Corporation var. %100 Mia Turtek Afrik var. %23.7 de Metatiativ LLC var. Kuruluş 2006, çalışan 150 ve üzeri 6 ofis, mühendis oranı %65, değerlemede 553 milyon dolar, ülke 4 ülke. Yönetim Kurulu Başkanı'nın mesajı var. Yönetim Kurulu Başkanı'nın mesajından şöyle notlara bir bakalım.
Dünya ekonomilerinin karşılaştığı çeşitli zorluklar ve konjektürel sorunlara rağmen sürdürülebilir karlılık hedefiyle hayata geçirdiğimiz projeler ve stratejik planların iş sonuçlarımıza olumlu yansıdığını mutlulukla ifade etmek isterim. MİA Teknoloji'nin üstün donanımlı ve tecrübeli ekibiyle hayata geçirdiği birçok proje bu dönemde meyvelerini vermeye başladı ve küresel işbirliklerine dönüştü. NATO'nun Telekomünikasyon ve Bilgi Ajansı tarafından düzenlenen haberleşme teknolojisi ihalesini kazanarak 25 Temmuz'da dev bir projenin sözleşmesini imzaladık. Tabii şu sözleşme gerçekten çok önemli. Bu sözleşme sonrası alınacak işler de MİA Teknoloji'nin finansallarını bundan sonraki süreçte daha olumlu yansıyacaktır. Gemi sahil gemi muharebe sistemi ile NATO'ya haberleşme hizmeti vereceğimiz bu proje NATO'da savunma sanayi sistemleri teknolojileri alanında Türkiye'nin üstlendiği en büyük proje olarak nitelendirilmektedir. Bu proje aynı zamanda MİA Teknoloji'nin savunma sanayi konusundaki çalışmalarının ufkunu ve varabileceği menzili ortaya koyması açısından da büyük önem taşımaktadır. Sağlık bilişim yazılımları konusunda ise yepyeni bir döneme girmiş bulunuyoruz. MİA Teknoloji'nin sağlık alanında sahip olduğu yazılımların tamamının lisans haklarını elinde bulunduran iştirakımız New York merkezli MIATek Corporation'ın %51 hissesinin ABD merkezli bir şirkete satışını gerçekleştirerek yeni bir ortaklık yapısına ulaştık. 2 milyar doların üzerindeki sermayesi ve küresel yatırım ağı ile birçok ülkede faaliyet gösteren ABD merkezli yeni ortağımızın iş geliştirme hedeflerimize önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Bu ortakla birlikte Körfez ülkeleri ve Kuzey Amerika kıtası başta olmak üzere uluslararası sağlık bilişim piyasasında faaliyetlerimizi daha da genişleteceğiz. Evet, yani önümüzdeki süreçte bu ortaklık neticesinde alınacak işleri de elbet sizlerle paylaşacağımı düşünüyorum. Öte yandan günümüzün en önemli gündem maddelerinden biri olan sürdürülebilirlik konusunda müşterilerimize kapsamlı hizmet vermeye devam ediyor. Her kurumun farklı bir kültürü olduğu bilinciyle şeffaflık ve güvenilirlik ilkesiyle özelleştirilmiş işbirlikleri ve çözümler sunuyoruz. Hem NATO ile ilgili haberi hem de diğer ortaklık haberini, ABD merkezli bir şirketle yapılan ortaklık haberini kanalda sizlerle paylaşmıştım. Tabii bunların meyvelerini önümüzdeki süreçte elbet göreceğiz diye düşünüyorum. Yani bu ortaklıklar neticesinde alınacak işleri de paylaşacaklardır. Haberler paylaşıldıkça da bunları kanalda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şirketin zaten kuruluş tarihini sizlerle paylaştım. Yeni bir şirket. Böyle şirketlerin büyümesi eğer büyüyecekse yatırımcısına da daha iyi kazandırır diye düşünüyorum ben de.
Burada diğer bağlı ortaklar var. 3P Mobility Teknoloji, Enerji Enerji, Vitalis Teknoloji AŞ. Bunlarla alakalı bilgiler var. Bu kısımları geçiyorum. Şirketin yatırımları var. Yerli görüntü işleme ve örüntü tanıma algoritmalarıyla oluşturulmuş yüz tanıma ve eşleştirme sistemi, biyometrik doğrulanmış video konferans sistemi, MİA araç kimliklendirme çözümleri, mobil çoklu biyometrik kayıt ünitesi geliştirmesi, maske dağıtım ve el sterilizasyon noktası, MİA sağlık entegrasyon sistemi, hava araçları için derinlik analizi ve görüntü işleme ile engel tespiti, trafik denetleme sistemi projesi. Faaliyet raporu 74 sayfa arkadaşlar. Bundan dolayı biraz hızlı geçiyorum buraları. Bazı önemli hususları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Burada elektrikli araç şarj çözümleri var. Yenilenebilir enerji çözümleri var. Sağlık bilişim çözümleri var. Şimdi şirketimiz ile yurt içinde ve yurt dışında faaliyet gösteren Türkiye'nin en büyük finansal kuruluşlarından biri arasında operasyon birimlerinde kullanmak üzere biyometrik yüz tanıma sistemi işi kapsamında toplam 566 bin dolar ve 1 milyon 657 bin TL KDV dahil bedelle ikinci faz sözleşme imzalanmış. Burada NATO ihalesi sözleşme var. Böyle Birleşik Krallık, Hollanda, Yunanistan projesine ait sözleşme imza törenine davet edilmiş. 25.07.2024 tarihinde Hollanda'da sözleşme bedeli ek opsiyonlar dahil 35 milyon, yaklaşık 36 milyon euro arkadaşlar. Böyle bir sözleşme var. Yani şirkete güveniyorsanız sabırla beklemek lazım arkadaşlar. Ucuzken alınıp sonra sabırla beklemek lazım. Ar-Ge ve Ar-Ge dışı yatırımlarımız yılın ilk 9 ayında 454 milyon TL'ye yakın artmasına rağmen proje karlılığımızın yüksek kalması sebebiyle net nakit pozisyonumuz 80 milyon TL olumlu gerçekleşmiş. Bilanço tarafına baktığımızda enflasyon muhasebesi uygulamalarına rağmen aktif ve öz kaynak yapımız istikrarlı bir şekilde büyümeye devam etmektedir denmiş. Zorlu ekonomik konjonktür ve enflasyon muhasebesinin getirdiği belirsizliklere rağmen geçen yılın ilk 9 ayına göre ciro %22.4 arttığı belirtilmiş. Yani burada özellikle 2024 birinci çeyrekte 1 milyar 24 milyon ciro, ikinci çeyrek 300 milyon, üçüncü çeyrek 303 milyon. Geçen sene ilk 9 ayda birinci çeyrek 360 milyon, ikinci çeyrek 449 milyon ve üçüncü çeyrekte 549 milyon ciro vardı.
2024'ün birinci çeyrekte 1 milyar 24 milyon. Tabii bu artışta en fazla etkiyi yapan kısım olmuş. İlk 9 ayda net karımızı geçen yıla göre 365 milyon TL'den 846 milyon TL'ye taşıdık demişler. Yani geçen yıl ilk 9 ay birinci çeyrek 85 milyon, ikinci çeyrek 109 milyon, üçüncü çeyrek 153 milyon net kar vardı. 2024'ün birinci çeyreği özellikle 726 milyon net kar. Burada ciddi bir artış var. İkinci çeyrekte zarar vardı. Bu çeyrekte de 87 milyon net kar. Yani 2024'ün birinci çeyreği güzel geçmiş şirket için. Burada 2023'ün son çeyreği iyi geçmiş ve 2022'nin son çeyreği burada da güzel bir net kar açıklamışlar. Evet, MİA Teknoloji'nin finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bugün sizlerle Tüpraş'ın finansallarını, Ford Oto'nun finansallarını, Migros'un da finansallarını paylaştım. Bunları da kanaldan muhakkak izleyin arkadaşlar. Güzel bilgiler var. Migros tarafı çok çok iyi. Özellikle bunu muhakkak izleyin. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.